Merhabalar YouTube tayfadan katılan temsilcimiz. Geçen gün yorumlarda gördüm bu arada, toplanıp Twitch'i raidleyecekmişsiniz. Oğlum burası sizin de yuvanız. Burası sizin de mekanınız ya. Mom Gang bir, Mom Gang iki ya. Burası sizin de yuvanız. Hoş geldiniz, merhabalar. Sizi buraya gelirseniz sadece sıcak kollarla karşılarız. Bu bir savaş değil. Bu bir dostluk.
The top feels so much better than the bottom.
<laughs> Boomer hand.
So much better.
<laughs> Boomer el hareketi gene. No! <laughs> Bir tane amca vardı babamın arkadaşı, sürekli öyle yapardı. Ne haber ya falan yapardı böyle. altmış küsur yaşında falan. <laughs> O kadar abes kaçıyordu ki. <laughs> Run to Nowhere. Güzel duruyor. Tematik duruyor. Ha, bu Charlie Chaplin filmleri temasında olan oyun. Let's go. Alternate A D'ye basarak koşuyoruz. A D, A D. Bak böyle oynuyorsun chat. Osucu gibi. Osucu oyunu. Space'e basınca arkana bakıyorsun. Ben bu oyunu var ya iki saniyede bitiririm. Hazır mısınız? Şey, cır cır böcekleri gecelere cırlar. Karanlıkta cırlar.
Abi dört gün önce yirmi yedi Ağustos'ta yanlış anlaşılmadan ötürü yediğimi düşündüğüm ban için yazıyorum. Neyse fazla uzatmayacağım, zaten ban talebinde bulundum ha. Heze alt çizgi kill.
Oğlum senin Hazreti Kill mi? Bir tane moderatör baksın. Teşekkür ederim. Hazreti Kill nasıl bir isimdir ya? Yapraklar kibarca rüzgarda şıngırdar. Çata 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 var ya. Onu duyabiliyorum. Kime? Biz buradan geçmedik mi? Bak chat, şu sağdaki çöpü unutmayın ha. Çöp mü ne o? Solda sandalye düşmüş. I will saw open your chest. Göğsünü testereyle yaracağım. Bu sayede... Ah! Bu neydi oğlum? Bu neydi lan? <laughs>